Herkese merhaba, ben uzman psikolog Dilay Namlı. Bugün sizinle güçlü olmak nedir? Duygusal ve zihinsel açıdan nasıl dayanıklı kalırız bunları konuşmak için buradayım. Evet, güçlü olan insanların en temel özelliğinden bahsetmek istiyorum. Onlar güçlü özellikleri olduğu kadar zayıf özellikleri olduğunu da kabul eden insanlar. Unutmayın, hepimiz insanız. Hepimizin güçlü ve zayıf yönleri var. Önemli olan bize zarar verdiğini düşündüğümüz zayıf yönlerimizi bilmek, fark edebilmek ve onlarla ilgili değişim sürecine girebilmek demek. Peki duygusal ve zihinsel açıdan dayanıklılık ne demek? Acı veren, ıstırap veren travmatik deneyimlerle baş edebilme yetisi. Kimi insan hayatta buna karşı daha güçlü doğuyor. Ama endişelenmeniz gerek yok. Bu da öğrenilebilen bir şey. Hayata karşı daha dayanıklı olmayı öğrenebilirsiniz. Peki bu insanlar, bu güçlü, daha dayanıklı olan insanlar acı ve ıstırap çekmiyor mu? Tabii ki çekiyorlar ama onlar küllerinden yeniden doğabilmeyi hedefleyen insanlar, küllerinden yeniden doğan insanlar, bunun için çabalayan insanlar. Unutmayın, en dibe çöktüğünüzde de gideceğiniz tek yön yukarısı oluyor. Peki acı veren, ızdırap veren deneyimler yaşadık. Neler yapmamız lazım? Peki kesinlikle yeni bir bakış açısı oluşturmamız gerekli. Hep bir noktadan bakıyorsunuz demek ki hayata ve artık yeni bakış açılarına ihtiyacınız var anlamına geliyor aslında bu. İkincisi kendimize güvenmek. Bu bedenin içindeyiz ve bu ruha sahibiz. Aslında en temelde kendimize güvenip kendimiz için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Tabii ki sosyal destek ağlarından da faydalanabiliriz. Arkadaşlarımızdan, ailemizden. Onlar her zaman bizim yanımızdalar, destekliyorlar. Onların da tabii ki yardımları bizi daha güçlü kılabilir. En önemli şeylerden biri de hayatta ne kadar olumsuz şey yaşarsak yaşayalım bunun olumlu yönlerine bakabilmek, bize neler kattığına bakabilmek. Hep olumsuz yönlere odaklanıyorsak eğer birazcık da olumlu yönleri görmeye dair zihnimizi aslında zihin egzersizleriyle aslında geliştirmek demek. Çünkü ne kadar zor bir şey yaşarsak yaşayalım, bu bizim için bir deneyim ve tecrübeydi. Bu kadar zor bir şey yaşadıktan sonra bunu tekrardan tekrarlamayacağız ve bu bizim bir hayat aslında tecrübemiz olacak. Tekrarlayabiliriz. Şöyle de durumlar olabilir. Kimi deneyimlerin hep hayatınızda tekrarlandığını, hep aynı noktaya geldiğini görüyor olabilirsiniz. Yapılan araştırmalarda çocukluğunda ihmal ve suistimal görmüş kişilerin duygusal açıdan daha zayıf olabildiği, daha güçsüz olabildiğini kanıtlamış. Eğer böyle olduğunu düşünüyorsanız bir çocukluğunuzu düşünmeniz gerekli. Neler oldu orada? Ne gibi ihtiyaçlarınız var? Siz neden bu duygusal açıdan zayıf noktalara sık sık geliyorsunuz? Acaba ne oldu? Bir bakmak lazım. Eğer kendi başınıza çözemediğiniz bir şey olduğunu düşünüyorsanız da mutlaka bir profesyonelden, bir terapistten yardım almanızı öneririm. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkese mutlu günler dilerim.